Evet değerli izleyicilerimiz, Tunceli yolculuğumuz öncesinde hava yoluyla Elazığ'a geldik. Elazığ'dan yaklaşık 10 dakikalık bir yolculuk sonrasında ne yaptık? Hemen Keban Gölü'nün barajının kenarına geldik. Feribotla da inşallah biraz sonra Tunceli'ye Pertek'e geçeceğiz. Hemen Keban Gölü'nün kenarında Türkiye'nin en iyi balıkçısı abimizle beraberiz. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi. Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
İyidir abi. Siz de iyisiniz.
Allah'a çok şükür. Ne yapıyoruz abi? İsim ne?
Vallahi balık temizliyoruz abi.
İsim ne abi?
İsim.
İsim niye perişan diyorlar sana abi?
İsim vallahi Allah'ın verdiği, babamın anamın yaptığı. İsim.
Evet, isim nedir isim abi?
<laughs> İsim İsmail.
İsmail abi, ne güzel ismi var.
Evet.
Abi balığımız nedir?
Alabalık.
Alabalık. Keban Barajı'nın, Keban Gölü'nün alabalığı, doğru mu abi?
Keban Gölü'nün Pertek Feribot İskelesi'nde çiftlikte çalışan arkadaşlarımızın yetiştirdiği alabalıktır.
Eyvallah. Ha, çiftlik çalışan arkadaşlarımızı.
Kafes çiftlikteyken temizleyip satıyoruz.
Bunları ne yapıyorsun? Temizliyorsun, buradan gidenler alıyor mu abi?
Evet abi, gidenler gelenler alıyor abi.
Eyvallah. Meşhur mudur abi?
Vallahi meşhur, ağızlar bilir abi meşhur.
Eyvallah abi. Bir porsiyonuyla kaç kişi doyar İsmail abi?
Vallahi bilmiyorum abi, bunlar porsiyonluk da abi, kimisi diyor ki bana parça olarak ver, kimisi diyor ben bir tane yerim.
Eyvallah. Eyvallah. Kendin mi tutuyorsun yoksa?
Yok, satın alıyoruz abi arkadaşlardan.
Ha, satın alıyorsunuz, tutanlardan getiriyorsunuz burada.
Evet abi, yani kafes balıkçılarından satın alıp temizleyip satıyoruz tekrardan.
Şimdi Tunceli tarafından Elazığ'a gelenler de buradan alıyor.
Ya Tunceli'nin Elazığ'a geliyor, Elazığ'dan Malatya diyor, Malatya'dan Diyarbakır'a gidiyor.
Elazığ'dan Tunceli'ye gidenler de.
Mesela burada alıcıların şeyi farklı oluyor. Her şey güzel tabii balık.
Lezzetli midir abi? Eyvallah abicim. Evet, yolunuzu Elazığ'a düşürürseniz, Tunceli'ye gidecek olursanız, Tunceli'den Elazığ'a gidecek olursanız İsmail abi buluyorsunuz, balığı alıyorsunuz.
Tatlısı balık abi. Olur, fark etmez. Perişanı da bulunun.
İsmail abi. <laughs> İsmail abi sen hep böyle tarz mısın ya?
He. Tarzan mıyım?
Tarz, tarz.
Ha, sayılır.
He?
<laughs>
<laughs> Yakışıklı yani, tarz, anladın mı?
Ben tarz.
Şapkasız çıkmam diyorsun.
<laughs> Vallahi fark etmez.
<laughs> Eyvallah abi.
Şapkamız yok. Buyur, kelle alabiliriz.
Oo abi, şapka çıktı, kel gözüktü, doğru mu?
Olabilir.
Eyvallah. Evet değerli dostlarım, şimdi İsmail abinin balıkları temizlemesiyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Ardından feribota biniyoruz. Tunceli'ye nereye geçiyoruz abi?
Pertek, Tunceli, Hozat, Ovacık, Trabzon.
Evet, Pertek'e geçiyoruz. Elazığ ile Tunceli arasındaki en büyük keyiflerden biri de arabalı feribotla karşıya geçmeden evvel ya da karşıya geçerken martılara simit atmak. Arabalı vapurla Elazığ'dan şimdi Tunceli'nin Pertek ilçesine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara var. Pertek, Tunceli.
Evet değerli izleyicilerimiz, Tunceli'nin tam merkezindeyiz. Şimdi büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan sürüsünü güden abileri çok gördük ama <laughs> abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi biz büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan güden gördüm de tavuk güdeni ilk defa gördüm abi.
He. Abi köpek bırakmıyor, ne yapalım?
Ha? Bir dakika.
Köpekler bırakmıyor yoksa yanında.
İsim ne?
Kamer.
Kamer abi. Yaş kaç?
60-61.
60-61.
He abi.
Ne zamandan beri bu mesleği yapıyorsun Kamer abi?
Çoktan beri var.
Vallahi mı?
Vallahi.
Kümes senin mi?
He bizim
Kaç tavuğun var Kamer abi?
50 tane falan var.
Gel şöyle Kamer abi, yürü ya.
40 tane de yeni aldık.
40 tane de yeni aldın.
He.
Yumurtluyorlar.
He.
Satıyorsun.
Satıyoruz.
Kaça gidiyor tanesi?
5 lira.
5 liraya.
He.
Yumurtanın tanesi 5 lira.
He.
Organik diye.
Organik tabii. Bu akşama kadar otlatıyoruz.
<laughs> Akşama kadar otlatıyorsun da yeme para vermiyorsun ki.
Olur mu ya? Vallahi buğday.
Ya abi bak burası şey şimdi yeşillikten ama bu %100 doğal sayılır.
Ama yine yem veriyorsun.
Doğru mu abi?
E tabii tabii canım.
Dolaşıyor. Gezen tavuk görmek istiyorsanız değerli dostlar Tunceli'ye geleceksiniz. Doğal ortamda nasıl otluyorlar göreceksiniz. Çünkü gezmesi lazım tavuğun. Doğru mu Kamer abi?
Evet doğru.
Eyvallah. Peki Kamer abi, sen bu tavukların içinde yumurta yapıp yapmadığını nereden anlıyorsun? Bunlar aynı kümese giriyorlar.
Valla ona bakmıyoruz hiç ya.
Ben şunu merak ettim şimdi kaç...
Ona hiç bakmıyoruz abi ya.
Bir dakika, kaç tavuk var dedin abi?
Vallahi 50 tane kadar var ya burada.
50 tane var.
He.
Horoz var mı?
Var, iki tane var.
Şimdi Kamer abi, vallahi ben şunu merak ettim. 40 tavuk var ya, kümese girdi bunlar.
He. He.
Sabah kaç gibi yumurtluyorlar?
9'dan sonra başlıyorlar işte.
9'dan sonra başlıyorlar.
He. Ondan önce yapan var.
Eksik çıkıyor mu hiç mesela? 40'ta 40 aldığın oldu mu hiç?
Yok öyle olmuyor. Yani yazın daha fazla oluyor.
Yok ama ben şimdi...
Şimdi 30 tane, 25 tane.
Tamam.
He.
Acaba birileri tembellik mi yapıyor arada, onu diyorum. Kamer abi onu anlamaya çalışıyorum.
Onu bilmiyorum işte, onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorsun değil mi?
<laughs> Yok.
Yani yediği yemin hakkını vermeyen çıkıyor mu? Onu söylüyorum abi.
Onu bilmiyorum işte, onu bilmiyorum.
Eyvallah.
He.
Yumurtaları lezzetli mi peki Kamer abi?
E tabii canım, alıyor herkes alıyor yani.
Ha, alıyorlar günde.
Komşular. He he.
Eyvallah Kamer abiciğim. Bunların bir cinsi var mı?
Onu anlamıyorum işte, cinsinden anlamıyorum. Cinsinden anlamam ben.
Eyvallah.
Gidip pazardan alıyoruz. Kamyonlar getiriyor Elazığ'dan.
Ha, Elazığ'dan geliyor tavuklar.
Satıyorlar. He, Elazığ'dan geliyor. Satıyorlar, gidip alıyoruz.
Ama çok güzel hayvanlar. Şu anda gördüğünüz gibi kendileri eşeliyorlar değerli dostlarımız.
He.
Burası da kümesler herhalde değil mi?
Yok bura bahçe kümes burada.
Bahçede bakıyorsun.
He.
Evinde bura mı abi?
He bura.
Eyvallah abi. Emeklilik var.
Emekliyim he.
Çok güzel abiciğim. Başka ilave etmek istediğin bir şeyin var mı Kamer abi?
Yok teşekkür ederim, sağ olasın.
Günde kaç saat yayıyorsun bunları?
Bir saat kadar.
Sonra bahçenin içindeler.
Ondan sonra bahçenin içine geziyorlar.
Arılar da mı senin?
Yok, benim değil, başkası.
Başkası. Evet değerli dostlar, organik tavuk yumurtası yemek istiyorsanız Türkiye'nin en doğal ili Tunceli'ye gelmeniz lazım.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Tabiatı en az bozulan il desek yeridir. Doğru mu abi?
Aynen, aynen doğrudur. Doğrudur.
Özellikle tabiatı değerli dostlarımız önemli. Altını çizerek söylüyorum. Şimdi Tunceli'nin her gün yumurtlayan o tavuklarıyla, onların eşelenmeleriyle, onların rızıklarını çıkarmalarıyla, güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.